4 saat bir izin hakkımız vardı. Onun için hanımla beraber buraya çıktık anca.
Kaç gündür evdesiniz?
2 ay oldu neredeyse.
Sıkıntı yaşadınız mı?
Ya içeride durmada patlayacaktı ince. Ya bir yere çıkamıyor, bir yere bakkala bile gidemiyor, fırına gidemiyor. Gene bu halimize şükür.
İyi.
He, bu halimize şükür.
Teyze sen neler söyleyeceksin?
Ben bir şey söyleyemeyeceğim.
Sen de evde oturuyordun.
Aynı oturuyor beraber işte, evet.
Hı.
Bir şey yok yani, oturuyoruz evde, bir şey yok.
İyi oldu mu bu izin?
İyi, çok şükür.
50 günden belli.
50 gün. Neler hissediyorsun bugün çıktın ilk defa?
O ilk defa Allah'a çok şükür. Sanki anamdan doğmuş gibi oldum.
Gel.
Allah bu millete, devlete kazadan beladan esirgesin. Mesajım bu.
Sen masken yok mu şu an?
Ha çıkmıyor. Niye çıkmıyor?
Evet.
Sebep ne? Torpil olanlara var, torpil olmayanlara yok.
50 gündür parka çıktık. Aha gelip eve gideceğiz.
Otobüs yok, dolmuş yok. Ha işte parkta arkadaşlarla, eski arkadaşlarımla görüştüğümüz zaman memnun oluyoruz. Yani çok affedersin. Sürünün ağıldan hani kapatırlar ya.
Evet.
Ağılın kapısını açtığın zaman her biri bir tarafa gider. Biz de aynı öyle olduk. Mesajım şu. Aklınızı başınıza alın. Gözle görülmeyen, mikroskopla zorla belirlenen bir virüs Allah'ın bize bir cezası.
Bize uyarı. Uyarısı.
Diyor ki aklınızı başınıza alın.
Uyarısı.
Eğer deve şeklinde gelirse yeryüzünde hiçbir taneniz kalmazsınız. Aklınızı başınıza alın. Ama biz hala bu televizyonlara çıkıyorlar. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. İşte virüsle mücadele. Ya Allah'a dua edin, Allah'a. O verdi, o da alır. Şimdi affedersin, bir sürünün biliyorsun köpekleri olur. Köpek hücum eder gelir, çoban çağırır oradan, dur! Köpek durur. Şimdi biz Allah'a kanunlarıyla yönetilmezsek bu ihtar.
Aynen, aynen.
İkinci, üçüncü ihtarda ihraç. Devlet memurluğundan geldi arkadaşlarımız, hepimiz biliyoruz. İhraç. Aklımızı başımıza alalım. Ne evladın babaya, ne evladın anaya saygısı kalmadı. Bunun neticesi bu.
Bitti. İnsanlık para oldu.
Bunun neticesi bu. Daha da kötü olacağız. Aklımızı başımıza alalım. Mehmet Akif Cennet Mekan ne diyor? Kim demiş Avrupa insanı medeni? Ne edep var ne haya, cırılcıplak bedeni. Eğer soyuk saymaksa bu bedeni, desenize hayvanlar bizden daha medeni. Hadi Allah'a emanet ol.
Hala devam ediyor. Aklımızı başımıza alalım. Belki Kur'an-ı Kerim'in 120 diyor, hiç mi akıllanmayacaksınız? Hiç mi düşünmeyeceksiniz? Ne oldu bizlere? Neden böyle oldu? E hani sen Müslümansın ya? Olmadı.